Şimdi bizim tarih boyunca Türklere baktığın zaman hep böyle zaafları tuz olmuş. En basitinden Atilla'ya bakıyorsun.
Ama bak ince bir nokta var. Kız. Kız kadın.
Ya şimdi orayı karıştırma.
Tamam.
Kadın olsun hadi. Abi Atilla Roma komutanı kızını istiyor. Roma komutanı da vermiyor tabii. Atilla da sen misin vermiyor. Bir gidiyor Roma'ya. Ardından Papa falan secde falan ediyor artık. Diyor ki
Müslüman mı oluyor amına?
No, amına koyayım ne oldu?
Papa diyor rahat bırak bizi falan diyor. Tamam al kızı git falan. Roma komutanı da illallah ediyor. Veriyor kızı.
Ay amına koyayım.
Atilla alacağını almış. <laughs>
Mutlu.
Ha, çakacağına çakmış.
Roma'yı terk ediyor. Kızı almış. Ee, Türk adetlerine göre güzel bir tören yapılıyor.
Ne treni?
Geliyor gerdek gecesine olay. <laughs>
Evet.
Gerdek gecesinde bir şeyler içiyorum ayağıyla kadın atıyor içine zehri şarabı.
Atilla'nın.
Atilla'nın şarabına zehri atıyor.
Vay orospu.
Atilla da bunu içmez mi?
İçmez mi?
İçmez. <laughs>
Atilla mal mı oğlum?
İçiyor tabii öyle.
Evet, Atilla mal.
Atilla bildiğim var amına koyayım.
<laughs>
Adam hayır demiyor, içiyor. Tabii sabaha göremiyor bu.
Ama ince bir nokta. Sabaha göremiyorum olaylar oluyor değil mi?
Olmuş işte orası bu. Hemen öldürüyor zehri.
<laughs>
Roma komutanının kızını elde edemeden gidiyor adam işte.
Ya çakamadan yol...
Çakamadan gidiyor, evet bu.
Oğlum ben olsam o işi faytonda bitirmiştim amına koyayım.
Ya kanka güzel yatak hazır.
Ne yapacaksın?
Koskocaman oda.
Bak buradan bir öğüt çıkıyor abi.
Her türlü fark.
Bilmeden içe içmeyeceksin. Buradan öğüt, öğüt bu çıkıyor yani.
Evet yani.
Bak bu koca, koca yani ana fikir, ben bunu anladım yani.
Ana, ana fikri, ana fikri bu yani. Sikmeden ölme.
Yani o yüzden yarın
Bak gerdek takmaysan nereye atacaksın?
ya yerdeki akmayan kan mezara zor oğlum. <laughs> Ünlü bir atasözüdür oğlum.
Yani abi bak.
Bu Çin atasözü. Bak Atilla, Atilla'nın ölmeden önceki son sözü.
Devamını, devamını söylüyorum.
Yerdeki akmayan kan mezara.
Devamını söylüyorum. Atilla'nın komutanı kapıyı çalıyor. Bak ses seda yok.
Vay komutana bak.
Kadının cevabı ne oluyor?
Ses, kapıyı tekrar kapıyı tekrar çalıyor.
Heyecandan öldü.
Yine ses seda yok. Kapıyı kırıyor, içeri giriyor, bir bakıyor. Atilla ölmüş. Karı orada oturuyor. Bakıyor Atilla harbi gitmiş yani. Tutuyor kılıcı, karının boğazı kesiyor.
Geri zekalı siksene amına koyayım.
O anda <laughs> Yani kesmeden önce
<laughs> Yani kesmeden öl
Yani değil mi?
<laughs>
yani sikmeden öldürmeyecek.
bak ikinci
<laughs> İk, ikinci anlamda bu.
İkinci hata bu işte.
oğlum hata hata üstüne bak.
Ve bak, bak görüyor musun?
Tarihimiz hatalarla dolu.
Bir kadın yüzünden başımıza gelene bak. Bak Roma'yı terk ediyor bir kadın yüzünden. Manyak mıdır ya?
Ölüyor kadın yüzünden.
Kadın yüzünden ediyor. Yani ölen de yani,
Yani şimdi Roma bizim de amına koyayım öyle mi?
Yani şu an Roma'da çay bahçesi bunları konuşuyor olabilirsin yani şu an.
evet. Roma çocuğu olabilir.
Yani.
<laughs> Roma piçi. <laughs>
<laughs>
Oğlum özet geçsin amına. <laughs>
Özet geçmiş. Tamam mı?